Yıldızlı Tarifler, Yıldızlı Tarifler, Yıldızlı Tarifler.
Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir çorba yaptım. Bursa ilimize ait Muradiye çorbasını sizlerle de paylaşmak istiyorum. İçerisinde hem sebze hem protein hem de karbonhidrat var. Malzemelerimize gelirsek, küçük bir kabağı bu şekilde doğradım. Kabak çok çabuk pişiyor zaten. Tavuk göğsü etini de küp küp doğradım. Kabak ile aynı boyutta. Havucu da biraz daha küçük doğradım. Eşit olarak pişsinler diye. Arpacık şehriyesi, nane, karabiber ve tuzum var. Bu gördüğünüz kendi mayaladığım yoğurt, yoğurdum ve un da çorbamın terbiyesi için. Malzemelerim bunlar. Bir de zeytinyağı var. Çok az da tereyağı kullanacağım. Tencereye iki kaşık kadar zeytinyağını alıyorum. Bir kaşık da tereyağı ekleyeceğim. Ve tereyağı hafifçe eridikten sonra pişirme işlemine başlayacağım. Tavuk etlerini alıyorum ve karıştırarak güzelce kavuruyorum. Tencereye yapışmaması için biraz kızgın bir tavaya ya da tencereye atmak gerekiyor tavuk etlerini, biliyorsunuz. Önce bir tarafları şöyle bir mühürlensin. Sonra karıştırdım ve iyice kavrulduktan sonra sebzeleri ekleyeceğim. Havuç biraz daha geç piştiği için önce havucu ekliyorum. Kavuruyorum. Sonrasında kabağımı ekleyeceğim. Kabakları çok az kavuralım. Havuçla eşit derecede pişmeleri için şöyle bir çevirdikten sonra kaynar suyu ekleyeceğim ve yumuşamaları için kapağını kapatıp biraz bekleyeceğim. Dilerseniz daha lezzetli bir çorba istiyorsanız tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Ben normal kaynamış su kullandım. Burada püf noktamız, tuzunu hemen atmıyoruz. Terbiyesini ekledikten sonra atıyoruz. Havuçlar biraz yumuşayana kadar kapağını kapatıyorum, bekliyorum. Bir beş dakika piştikten sonra havuçlar, arpacık şehriyesini ekliyorum.
Ve kapağını yarı aralık kapatıp hepsinin yumuşaması için pişmelerini bekliyorum. Bu arada terbiyesini hazırlıyorum. Yoğurda unu ekledim ve az az su ilavesiyle güzelce ezdim. Dilerseniz bunu süzgeçten de geçirebilirsiniz ama çok iyi çırptıktan sonra süzgeçten geçirmeye gerek de kalmıyor. Terbiyem de hazır. Şöyle bir kontrol ediyorum. Ben sadece havuçlara bakıyorum. Havuç yumuşamışsa zaten diğer malzemelerimiz hepsi pişmiş demektir. Havuçlarım yumuşamış, gayet güzel. Şimdi hazırladığım yoğurtlu karışımı alıştıra alıştıra çorbaya ilave edeceğim. Her eklediğim sıcak e, çorba karışımını iyice karıştırıyorum. Çorba ile yoğurt karışımının sıcaklığını aynı seviyeye getirmeye çalışıyorum. Bunu yapmadığımız takdirde yoğurdumuz kesilecektir. Bütün yoğurtlu terbiyelerde buna dikkat etmeliyiz. Sonrasında hızlıca boşaltıyorum ve kaynayana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Dilerseniz yumurta da ekleyebilirsiniz ama ben yumurta eklemiyorum. Zaten yoğurdum oldukça güzel. Kendim mayalıyorum evde. Evet, kaynamaya başladı çorbam. Şimdi tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tereyağı ve zeytinyağı oldukça bol. Dilerseniz bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ama nane de çok yakışıyor. Direkt naneyi üzerine ekleyebileceğiniz gibi naneyi yağda yakarak da ekleyebilirsiniz. Ben de biraz kokusu gelsin diye naneyi yağda hafifçe yaktım ve ondan sonra çorbamın üzerine ekledim. Dilerseniz kaselere boşaltırken naneli yağda ekleyerek servis edebilirsiniz. Ben bu çorbayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü başta da dediğim gibi içerisinde sebze, karbonhidrat, protein hepsi mevcut. Umarım beğenmişsinizdir çorba tarifimi. Böylece bir videonun da sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer pek çok tarif için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.